Merhaba.
Bulduk, iyi yayınlar ben.
İyi yayınlar olsun hepimiz için. Açılışı Galatasaray'la yapacağız dedik. Sarı Kırmızılılar Kayserispor karşısında deplasmanda kazanmayı başardı. Devrenin son bölümünde Falcao'nun golüyle Galatasaray öne geçti. 81 ve 89'da oyuna sonradan dahil olan Henry Onyekuru'nun sayıları ise maçın sonucunu belirledi. Galatasaray mücadeleden 3-0'lık galibiyetle ayrıldı. Savaş Çorlu'yla açılışı yapalım isterim. Savaş Çorlu önemli bir 3 puan Galatasaray'dan. Son iki maçta puan kayıpları söz konusuydu. Burada yapılacak bir puan kaybı Beşiktaş'ın da form durumunu göz önünde bulundurursak Galatasaray için işlerin biraz zorlaşması anlamına gelecekti. Böyle olmadı. 3-0'lık galibiyeti nasıl değerlendiriyorsun?
Bir defa tamamen şampiyonluktan kopabilirdi. Eğer burada bir puanla bile dönmüş olsaydı hakikaten şampiyonluktan kopardı. Moral motivasyon olarak da bakıldığı zaman bir Belhanda krizi yaşamış olan bir takım 3 gün önce ve çok riskli bir maçta çift forvetle başlıyorsunuz. Alınan 3 puan son derece önemli. Maçın içinde biraz önce en son Onyekuru'nun golünden bahsettin ama son zamanlarda izlediğim en güzel asisti. Yani hakikaten Feghouli'nin pası son zamanlarda izlediğim en güzel asisti.
Feghouli'nin pası.
Çok uzak mesafeden. Hani şöyle şakayla karışık maçı izleyen arkadaşlar İstanbul'dan orada Kayseri'ye kadar gitti gibi bir espri yaptık maçı izlerken. Onun dışında çift forvet kadrolar açıklandığı zaman Emre Akbaba'nın orada olması çift forvetli sistemde bu kadro nasıl olacak dedim. Görür görmez iki tane bu kim orta yapacak? Direkt akla o geldi yani. Ortayı kimler yapacak? Şimdi maçın ilk yarısında Galatasaray'ın olağanüstü bir orta istatistiklere bakıldığı zaman çok sağdan soldan orta yapan rakamlar yüksekti. Nasıl bu dedik? Baktık ki iki tane beki.
Evet.
Saracchi ve Yedlin'in ortaları
Yedlin.
Onlar da lades ortaları ya.
lades ortalar. Doğru. Hani yalancı ortalar oluyor böyle mesela istatistiklerde çıkan.
Lades ortaları. Yalancı ortaları. Sahte.
Hani
Yalnız şöyle bir şey var. 21 ortanın 11'i isabetli. Bu çok yüksek bir oran.
%100.
Çok yüksek bir oran.
Hayır ama risksiz orta işte.
%100.
Lades orta.
Şimdi
Yani hiçbir sonuç alamazsın ortayla.
ama
Şeyin vurduğu kafayı düşün.
Gol attı.
Kayseri oyuncu bir tanesi.
Turgay abicim
Kayseri oyuncunun vurduğu kafayı düşün. Diğerleri pozisyon bile olmadı. Gol attı.
şimdi
Kayseri oyuncunun vurduğu kafa var ya, orta geldi. Hayatta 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 gol olmaz.
O Falcao'nun vurduğu çok net bir kafa daha var. Bence orta kalitesi bayağı yüksekti.
bence istatistikleri neredeyse Galatasaray'ın uzun süredir yapmadığı ortaların bu maçta oldu ve ben Falcao ve Muhammed Mustafa'nın olduğu yerde kim orta yapacak derken Yedlin ve Saracchi'nin olağanüstü isabetli ortaları, isabetsizler de tamam var ama beklenmedik şekilde bir orta isabeti vardı. Evet, 20'nin üzerinde 12 tanesi isabetli. Golün bir tanesi o şekilde geldi. Offside'den Falcao'nun kaçırdığı, yine Saracchi'nin muazzam iki tane adrese teslimi var. Sonuçta maçın genelinde ben çift forvetli sistemde Mustafa Muhammed'i bu akşam çok başarılı bulmadım. Etkisiz kaldı. Falcao hep beklediğimiz işte iyi bir Falcao. 12 maç 8 gol. İstatistiklere bakıldığı zaman bu da olağanüstü bir başarı. Hani tamam çok fazla maç kaçırdı. Ciddi bir sakatlıktan çıktı ama yetenek kalıcıdır diyoruz ya Turgay abi. Yetenek hakikaten Falcao'da var yani. 18 içinde baktığın zaman bugün vuruştaki topun gelişine o bir çarpma falan değil. Tamamen iyi vuruş yani. Nokta atışlı bir vuruş. Dolayısıyla Onyekuru'nun golü güzeldi.
Çok iyi kaçtı. Feghouli'nin asisti mükemmeldi. Oyuncu değişiklikleri yine biraz geç kaldı. Rakip bugün Kayseri değil de Alanya, Karagümrük ya da böyle başka kim olabilir?
Hatay.
Antalya, Hatay. Yani bugünkü Galatasaray'dan bahsediyorum.
Gaziantep.
Eğer rakip bugün Kayseri değil de böyle biraz daha böyle topa basan, hücum oynayan bir takım olmuş olsaydı çift forvetli sistemde ilk yarı farklı olabilirdi.
Ya şöyle söyleyeyim. İki pozisyonu var. Bupenza'ya gelse maç 2-0 olurdu.
Ya da Pedro Henrique'nin o kaçırdığı gol mesela tek pozisyonları var.
Enrique ile arkasından şeye gelen.
O da
Ay arkasından şeye gelen.
Galatasaray'ın kendi kendine verdiği iki pozisyon diye
Evet.
ikisi de kendi nasıl ki geçen hafta Linnes'in iki tane hatasıyla gelen gol, bu hafta da aynı şey.
düzeltelim. Kayseri'nin girdiği pozisyon yok.
Heh. Şimdi bu pozisyonda maçtan sonra bakıyorum.
Şimdi Fatih Terim gibi konuştunuz. Kayseri'nin attığı golde orada Galatasaray'ın attığı golde orada Falcao'ya vurdurulur mu? O hatayı da Kayseri oyuncu yaptı.
Falcao gibi oyuncuyu bırakmayacaksın ama öyle.
Onu söylüyorum. Orada da Kayseri hata yaptı. Biri hata
Ama
Pozisyon vermekle pozisyon hatası arasında fark var.
yapacak ki. Yok. Orada pozisyon vermediniz sen.
Pozisyonun oluşumunu Galatasaray sağlıyor.
orada Falcao alıyor ama bak orada.
Orada Galatasaray pozisyonu hazırlamış oluyor Kayseri'ye.
Falcao o topu resmen rakibin ayağının içine sokuyor ve oradan alıyor o pozisyonu.
Onyekuru'nun golünde asisti kim yaptı?
Feghouli yaptı. Nereden yaptı?
Enrique'nin kaçırdığı topla nerede yapıldı asist?
Aynı yerde neredeyse.
Mesafe olarak mı konuşuyor?
Birinde diyorsun ki onun hatası yaptı. Orada bravo Feghouli, olur mu öyle şey?
İki kişinin arasından verdiği pası söylüyorum ama. İki tane oyuncu var.
Orada da Enrique'ye verilen pas öyle. Neydi? Kayseri Enrique.
Enrique işte. Pedro Enrique.
Enrique. Ona verilen pas da öyle. Karşı karşıya kaldı adam.
Abi ikisinin arasında siyahla beyaz kadar fark var ya.
Abi pası Galatasaraylı verdi.
Ya Galatasaraylı verdi, Galatasaraylı verdi.
Siyahla beyaz kadar fark var Turgay abi ya.
Sen o baskıyı yediğin için ikinci pozisyon 5 dakika sonra Kayseri'nin santrforu neydi?
İlhan bizim.
İlhan'ın önüne Taylan topu kontrol ederken bir daha pas vermedi mi?
Tamam iki tane. Galatasaray veriyor işte, onu demek istiyorum.
Ben de onu söylüyorum. Bu hata değil ki abi. Bu başka bir şey yani.
Galatasaray veriyor pozisyonu.
Ya rakip ama bak oradan.
Kayseri'nin girdiği pozisyon yok Turgay abi.
Ya şunu diyorum, Galatasaray zevk için dururken vermiyor bunu. O yorgunlukla, o baskıyla yapıyorsun.
Hata yaparak veriyor.
İlhan Marcao'ya basıyor. Marcao topu Can Havli'yle şey atıyor, Taylan'a atıyor. Taylan kontrol edeceğine 3 metre önüne düşürüyor topu.
Galatasaray bunu çok sık yaptı ama Kayseri bir tane yaptı.
Onu söylüyorum. Orada bir Boupendza olsa diyorum maç 2-0 olur iki pozisyonda.
O kesin, o kesin.
Ben onu zaten baştan söyledim.
Onu söylüyorum.
Onda kesin.
Çift forvetli sistemde ilk yarıda Boupendza olabilir, Alanyaspor olabilir, orada Babacar olabilir. Yani bir başka takım olsa zaten belki de Fatih Hoca çift forvetle başlamazdı.
Bu da bizim söylemek istediğimiz abi. Aynı yerde farklı şeyi söylüyoruz. Kayserispor pozisyona girmedi. Galatasaray bütün pozisyonu kendi verdi.
Kayseri'nin eti butu belli. Ligin en az gol atan takımı.
Ve biraz sonra onu konuşacağım şimdi.
Ligin en az gol atan
Abi
Bitirsin Savaş da.
Evet.
ben son bir şey söylüyorum.
takımı zaten.
Galatasaray haklı bir galibiyet almıştır. İhtiyacı olan bir galibiyeti almıştır. Evet. Bir taç pozisyonu tartışılıyor. Kayserispor'un bana göre o tacın hiç itirazı.
Hakeme girmeyelim şimdi. Hakemi daha sonraki
Tacın çok taç pozisyonu.
Sonra konuşuruz, evet.
bölümde konuşuruz.
Maç sonrası baktım Sayın Başkan adaletten bahsetti. Abdurrahim Albayrak abi gönderme yaparak. Yani Kayserispor bu akşam o 2'de 2 yapan Kayserispor ne oynadı? O pozisyonun dışında ve Luyindama'nın hatasının dışında böyle baktığın zaman 90 dakika içinde pozisyonun olmayan bir. Sonra başkandan sonra başka bir yönetici yine Mustafa Bey çıktı. Kötü oynadıklarını kabul etti. Galatasaray ihtiyacı olan bir galibiyeti aldı. Bundan sonra çift forvet olur mu Rizespor maçında? Rizespor daha sert oynayan bir takım.
Peki madem daldın bir soru sorayım sana.
Sor abi.
Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz Hakem bizi yaktı dedikten sonra Galatasaray'ın futbol şubesindeki herhangi bir profesyonel başkanımız duygusal konuşmuş, hakemlik bir şey yok diyebilir miydi?
Diyemezdi.
Diyemez. Derse ne olurdu?
Tabii ki diyemez. Hiçbir şey olmazdı.
Görevinden alınırdı. Ne? Nasıl bir şey olmaz?
Yok öyle bir görevden alabilecek ya da görevden alacak.
Ya
Galatasaray'da ya da bir başka yerde kim alacak görevden? Abdurrahim Albayrak ya da bir başkasını mı? Sayın Mustafa Cengiz.
profesyonel diyorum. Abdurrahman Albayrak profesyonel mi? Galatasaray'ın bir profesyonel.
Kim söyleyebilir? Bunu kim söyleyebilir?
Kayseri'deki tok göz gibi. Ya Kayseri'nin başkanı demiş ki hakem bizi yaktı. Öyle ya da böyle. Profesyonel de diyor ki öyle bir şey yok, başkanımız duygusal konuşmuş diyor. Kayseri'nin profesyoneli.
Evet.
Ben de diyorum ki Galatasaray'da Mustafa Cengiz çıkmış demiş ki maçtan sonra hakem bizi yaktı. Galatasaray'ın bir profesyonel çıkıp diyebilir miydi?
Ya sadece Galatasaray'da hiçbir profesyonel söyleyemez bunu.
Ben de onu söylüyorum. Büyükler ders alsın, Kayseri'de demokrasi var.
Ama daha dur. Bir dakika.
Yarın göndermezlerse adamı.
Bir dakika.
Yarın göndermezlerse adamı.
Sıcak. Daha çok sıcak. Bir dakika.
Yarın göndermezlerse adamı.
Bir dakika. Bunun bir artılarını göreceğiz. Bekle bakalım.
Yarın göndermezlerse adamı.
Başkanın böyle bir sitem ettiği yerde Sayın Başkan günler sonra galiba 90 gün müydü? Ne kadar? 45 gün cezası vardı. Uzun bir aradan sonra maça geliyor. İnşallah taraftarlara nasip olur diyor. Böyle bir açıklamadan sonra bir profesyonelin yaptığı açıklamaya Sayın Berna Başkan'ın belki bir tepkisi olacaktır.
İşte yarın bakalım. Şu anda yarına kadar demokrasi var diyebiliriz.
Sıcak. O yüzden ondan sonra bir bakalım bunun yorumunu yapalım.
Mehmet Ayan'a dönmek istiyorum. Yine oyun içinde kalalım. Hakem ve maç sonrasındaki konuşmalar üzerine değerlendirmelerde bulunuruz. Ne bekliyordun mücadeleden, ne buldun?
Çarşamba öğlenden bugün akşama kadar öyle bir katastrofik ortam vardı ki. Yani ben maçla ilgili Turgay abi hiçbir fikrim yoktu. Galatasaray 5-0'da kazanabilir, 3-1'de kaybedebilir. Hiç şaşırmayacağım bir karşılaşmaydı. Hele hele dün akşam burada yaptığımız yayında hoca 4-4-2 çıkmazcılardandım ben. Hoca öyle çıktı. Maç öncesi maç sonuna adresiyle hocanın imalı konuşmalarını